Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survivor Ametist'teyiz. Bu videonun ilk bölümü ama gelişmiş bir haldeyiz. Çünkü ben bu bölümlerin daha önceden çekmedim. Yani çok bir şey de yapmadım. Bir tane fener aldım full. Nether'a gittik. Sana çok gidiyor. Tarla. Bunlar da beni benden alıyor. Vallahi de billahi. Buradan aldığımız kastığım şeyler buraya geliyor. Çok iyi. Burada bir tane domuz spawner'ımız var. Burada bakın. Et 300. Bunu satarak yapsak bakalım fiyatı ne kadar. Hemen bakıyoruz. Hiç kimse almazsa avcıda satılıyordur. Satılmıyormuş. Çok güzel. Hemen yemeklere geliyoruz. Hemen başmış. 16, 15 tane satsak tanesini 300'ünü hemen kısa bir hesaplama. Diyelim ki 15 4500 ediyor 300'ünden. 4500 neye gider? 4500 tuz parası olur artık. Ne bileyim. Belki şey alırız. Vahşiden alırız. Ha, buradan alınmıyormuş. Hani Kızıltaş iksirlerden alırız. Şu şeyler mesela nedir onun? Şöyle alalım. 32 tane. Bak gitti. İksirlere geliyoruz. Tanesi 8000. Hepsi 160.000. 20 adet bakın. Yani pahalı. Ruhumu var mı bilmiyorum. Dünyacıdan 3 tane alsak. Bloklardan ruh kumu alacağız şimdi. Ve o kadar şey aldık. Bari geliştirelim. Nedir taşı? Ruh kumu nerede? Bir stek alalım. Bir stek daha alalım. Yine iki stek ruh kumu. Temiz.
Heh. Bizim şimdi asıl alacağımız şeyler var. Şey farmını, bunu pistonla kızıltaş sistemleri, piston. Tamamdır. Bir de fener diye neydi onun adı, bunda da yok. Bu bir yemekler diğerde. Diğerde de değil. Bloklarda mı? Heh, deniz feneri. Tamam, bu kadar yeter herhalde şu an. Şimdi claim'imize gidelim buradan hemen dedik. Bizim kürem toprak var, darbe de. Zaten arenaya giderseniz nedir onun oradaki darbe 4 kitapları akıyor olacaktır. Karpuzlarımız burada, demir kürek her zaman işe yarar. Çiğ balık, bunu pişirelim. Aslında yemeğimiz var, boş ver. Kalsın, cam şişeyi de oradan topladım. O içiyorlar, atıyorlar. Tuzlu burada kalsın, çabuk yapacağız. Küreğimiz burada. Hazır mı? Arkadaşlar görüşürüz. Ezan bitince geri geleceğim. Ve evet arkadaşlar. Ezan kondu, yemekler yenildi. Geldim. İşte buradayım. Şimdi yapacağımız şeyi anlamışsınızdır az çok. Halkabağı değil, karpuz. Bakın nerede? Lan, lan nerede? Top. Heh, burada. Şunu bir alalım. Bura, bir tane alan almıştık.
Karpuz farmı için bir video ve kanalda aslında 13'lük oradan oraya tamam, baktım da zaten boş ver, video bakmaya gerek yok. Buradan düzleştirdiğimiz toprak. Buradan hemen bunları gazalım. 105 olmaz. İki yerde mi yapsam, tek yerde mi? Bura ve burayı içe doğru yapayım. Şöyle. Lan. Lan hayır, yanlış. Oraya nere oğlum? Buradaki topraklarımız. Ama 120 120 de oldu. İstesem Tezgah lan bu. Beni aldırın, üşendirmeyin ya. Vallahi almayacağım, bunda değil. Hey, şunları. Şimdi bizden en çok olan şey taştan. Güzel görünmesi için buraya koyuyorum. Bunları koyayım. Sıkıntı olmaz. Ve taşlar pişince görüşürüz. Arkadaşlar birazcık basamak yaptık. Yapana kadar pişsin. Taşlarımız, sonra tekrar gerekirse yaparız. Lan su kovaları steklenebiliyormuş. Çok iyi. Depodan. Hemen bunları alalım. Kaç kazma var. Bir de burada var. Şöyle bir şey olacak. O kazmaları ne yaparım bilmiyorum. Neyse. 12'e 13'lük bir yer. Şimdi ortası şurası desek. Şuradan şuraya. Burası. Buradan. En köşeden mi başlayayım, ortadan mı başlayayım bilemiyorum. O yüzden şöyle başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10. Nasıl fazla? Buradan eşitleyelim. Evet, eşitledik. Şöyle. Ve bir de ortası boş olacak şekilde. Aynen öyle.
Böyle, böyle, böyle. Dur. Videoya bakmam lazım. Videoya baktıktan sonra yapmaya devam ediyorum. Bay bay.
Bence 20 tane harbi tabii güzel kardeşim. Tabii. Tabii. Ben bir taneyi kendi hesabıma alamıyorum. 20 tane ise aynen öyle güzel kardeşim. <laughs> Abi ani yükselişi kazma satar mısın? Ya nasıl satabilirim? Valla ben satamam, bende yok. Sen nasıl satabilirsin? Çete yazarak satabilirsin. Tak geldim abi. Valla gelmedi. Henüz yolda. <laughs> Yetişmedi daha. Ya daha maillere bakmadılar. Henüz daha maillere bakıp bir dönüş yapmadılar. Onu bekliyoruz. Daha iyi para. Yo, daha iyi para kasmıyorum. Mesela şu tabda görünüyor ya. Öyle. Adam kendi parasıyla çekiliş yapıyor.
Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar.
Daha ne yapsın bir düşünün. Vallahi billahi.
Yeni bir video ile beraber karşınızdayım.
Trafiğe takıldı bence. Bence trafikte kaldı.
Bu videoda başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Craftrise Survıval Ametist'i nasıl bilmeyenler için farm nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim.
Abi beraber CL koşalım mı? CL koşmuyorum ki ben.